Uygulayacağım etkinliğin adı Ağustos Böceği ile Karınca. Etkinlik türüm Türkçe etkinliği. Yaş grubu 3-4 yaş. Kazanım ve göstergeler. Sosyal duygusal gelişim, kazanım 10. Sorumluluklarını yerine getirir. Göstergeleri sorumluluk almaya istekli olduğunu gösterir. Üstlendiği sorumluluğu yerine getirir. Sorumluluklar yerine getirilmediğinde olası sonuçları söyler. Bilişsel gelişim, kazanım 1. Nesne, durum, olaya dikkatini verir. Göstergeleri dikkat edilmesi gereken nesne, durum, olaya odaklanır. Dikkatini çeken nesne, durum, olaya yönelik sorular sorar. Kazanım 19. Problem durumlarına çözüm üretir. Göstergeleri problemi söyler, problemi çeşitli çözüm yolları üretir, çözüm yollarından birini seçer, seçtiği çözüm yolunun gerekçesini söyler. Dil gelişimi, kazanım 7. Dinlediklerinin, izlediklerinin anlamını kavrar. Göstergeleri, sözel yönergeleri yerine getirir. Dinlediklerini, izlediklerini açıklar. Dinledikleri, izledikleri hakkında yorum yapar. Kazanım 8. Dinlediklerini, izlediklerini çeşitli yollarla ifade eder. Göstergeleri, dinledikleri, izledikleri ile ilgili sorular sorar. Dinledikleri, izledikleri ile ilgili sorulara cevap verir. Kullandığım materyaller makas, renkli fon kartonları, boya kalemleri, yapıştırıcı, başörtü ve kazak. Sözcük kavramlar: çalışkan, sorumluluk, tembel, yaz ve kış. Aile katılımı. Öğrencilere sorumluluklarımızı anlatan farklı kitaplar okunabilir. Öğrenme süreci. Öğretmen öğrencileri yarım ay şeklinde oturmalarını sağlar. Öğrencilerle sorumluluklarımız hakkında sohbet edilir. Çocuklarla birlikte şap şap parmak oyunu oynanır. Öğretmen öğrencilere getirmiş olduğu kitabı gösterir ve bu kitabı okuduktan sonra canlandırma yapacağımızı. Daha sonra öğretmen öğrencilere Ağustos Böceği ile Karınca hikayesini okur. Sonra öğrencilerle birlikte hikayenin canlandırması için ortam hazırlarlar. Öğrenciler kostümleri giyerek canlandırmayı yaparlar. Etkinlik bu şekilde tamamlanmış olur. Ölçme ve değerlendirme. Öğrencilere boş bir kağıt verilip sorumluluklarından bir tanesinin resmini çizmeleri istenir. Bireysel farklılıklara göre uyarlama. Öğrenme güçlüğü çeken öğrenciler için canlandırmada daha kolay bir rol verilebilir. Üst düzey öğrenme becerileri olan öğrenciler için canlandırmanın anlatımını yapmaları istenebilir. Ağustos Böceği ile Karınca Hikayesi. Ağustos böceği, ne yapıyorsun burada? Saz çalıyorum. Sen de dinlemek istemez misin? Yok. Neden ki? Yoksa güzel çalmıyor muyum? Hayır, güzel çalıyorsun. Ama işlerim var, çalışmam gerekiyor. Ne işin var? Kış yaklaşıyor. Gidip kendime yiyecek toplamalıyım.
Her gün topluyorsun, yeter artık. Biraz da hayatının keyfini çıkar. Olur mu öyle şey? Şimdi yiyecek toplamazsam kışın ne yaparım? Haydi gel birlikte gidip yiyecek toplayalım. Hem sen de kış için erzağını çıkarmış olursun. Gelemem ben, saz çalacağım. Sen git topla. Bak Ağustos böceği, kışın yiyecek bulamazsın sonra. Yiyecekten çok ne var? Bulurum yiyecek. Peki madem, gidiyorum ben o zaman. Haydi hoşça kal. Görüşürüz. Kış kapıya geldi ve Ağustos böceği kendine yiyecek toplayamadığı için aç kalmıştı. Karınca komşusunun yanına gidip yiyecek istemeye karar verdi. Karınca komşumdan ödünç yiyecek bir şeyler isteyeyim. Hem ne var? Ağustos'ta tekrar öderim. Ne istiyorsun Ağustos böceği? Karınca kardeş, havalar çok soğudu, çok üşüyorum. Üstelik karnım da çok aç. Ama yiyecek hiçbir şeyim yok. Bana ödünç yiyecek bir şeyler verir misin? Söz veriyorum, Ağustos'ta borcumu ödeyeceğim sana. Neden yiyecek hiçbir şeyin yok? Bütün yaz ne yaptın sen? Ben bütün yaz saz çaldım, şarkı söyledim. Kış için hiç hazırlık yapmadım. Madem öyle, tüm yaz saz çalıp şarkı söyledin, şimdi de oyna o zaman, demiş karınca. Ve tak diye kapıyı Ağustos böceğinin yüzüne kapatmış.